Doğu'nun İzmir'i Van'dayız. Van Gölü suyunun aşırı sodalı olması nedeniyle bu coğrafyayı yurt tutmuş olan halklar çok uzaklardan ve yerin onlarca metre altından yaşam alanlarına su getirmişler. Bir su medeniyeti kurmuşlar. Suyla dans eden ve yılın altıncı ayında yumurta bırakmak için Erciş'teki Deli Çay'ın kaynağına doğru delicesine zıplayarak ters akıntıya kulaç atan inci kefallerin suyla savaşı ya da barışına tanıklık ettik. Öte yandan coşkulu ve bereketli bulutlar gibi kar beyazı köpükler savurarak çağlayan Muradiye Şelalesi üzerindeki asma köprü damatla geline yol ve umut vermektedir. Su gibi temiz ve aziz olmalarını öğütlemektedir. Doğu Anadolu'da üç yüz elli yıl hüküm süren ve bir Türk boyu olduğu iddia edilen Urartular, iki bin sekiz yüz yıl önce su kültürü ve su kullanım bilincini oluşturmuşlar.
Van'daki ilk sulama kanalları ve barajlar milattan önce dokuz ve altıncı yüzyıllar arasında Urartular zamanında yapılmıştır. Bunların en önemlisi Menua ya da Semramis ya da Şamran sulama kanalıdır. Urartu kralı Menua tarafından yapılmıştır. Su kaynağı Gürpınar ilçesinin Yukarı Kaymaz köyü yakınlarında Başet Dağı'nın kalker kayalıklarından doğmaktadır. Van'ın içme suyu bu kaynaktan sağlanmaktadır. Menua ya da Şamran kanalı dünya mühendisliğinin bir harikası olarak geçtiği yerlere hayat vermiş olup işlevini günümüzde de sürdürmektedir. Şamran kanalı elli bir kilometre uzunluğundadır. Gürpınar, Edremit ve Van'ı sulayarak güzergahını tamamlar. Urartu Kralı ikinci. Rusa tarafından iki bin beş yüz kırk dört metre kotundaki dağdan milattan önce yedi yüz kırkta yapıldığı bilinmektedir. Kaynağı Keşiş yani Geniş Gölü olan ve otuz sekiz adet sulama kanalı için çıkarılan üç maddelik Rusa sulama sistemi fermanı Van Kalesi ve Çavuştepe Antik Kenti duvarında hala bulunmaktadır. Bugün bile içinden gürül gürül su akmakta olan tarihi Şamran Kanalı başta olmak üzere, Urartu döneminde yapılan bu tarihi yeraltı su kanalları sisteminin, yani karızların ya da kerhizlerin korunmasını ve sulama düzeninin adilane olmasını sağlayan su kullanım nizamnamesini Urartuca okuyabilen tek Türk Mehmet Kuşman'la birlikteyiz.
Bulunduğumuz yer Çavuştepe Kalesi, Van Müzesi'ne bağlı bir e, Urartuların bir eyalet merkezi. Kale milattan önce yedi yüz altmış dört yedi yüz otuz beş yıllarında Urartu Kralı ikinci. Sardur tarafından kurulmuş bir e, ören yeri. E, Hoşab'ın o zamanki adı Guguna'ymış. Guguna çayından buralara kadar su kanalları getiriyor. Ya uş meştişela eşbiyeli aba uni aba uşeda sardişe o suyla bağlar ve bahçelerle modern bir şehir meydana getirdiğini söylüyor.
Ee, şu anda Keşiş Gölü'ndeyiz. Ee, daha önce e, Urartu medeniyetine yapılan bir baraj. Dünyada ender görülen bir barajlardan bir tanesi. Biliyorsunuz ki Urartular e, milattan önce dokuz yüz ile altı yüz yıllar arasında yaşamışlardır. Kendileri çok kısa süre e, krallıkları devam ettirmek e, olmasına rağmen ama yaptıkları iş medeniyet bazında çok e, önem arz etmekte. Bunların başlarında da sulamalardan çok önem arz etmesi. Yaklaşık Van Gölü çevresinde E, altmışa yakın baraj inşa etmişlerdir. Sulama alanları gerçekleştirmişler. Tarıma çok önem vermişlerdir Urartulardan. Bunların başında da Keşiş Gölü geliyor. Keşiş Gölü e, Urartular ikinci e, Roza döneminde milattan önce altı yüz seksen beş ile altı yüz kırk beş yıllarında inşa edilmiş. O zamanki barajın kapasitesi elli milyon metreküpken e, fit, o tarihlerden bir, bir, bir zamanlar yıkılmaya neden olmuştur. Daha sonra kapasite düşürülmüş, bugünkü on yedi milyon metreküp seviyesine inmiştir.
Evet, şimdi bazı kuyular yirmi metre dedim ya, yirmi metre, sekiz metre araziye göre iner düşer. Bu kuyuların terazi olması, teraziye gelmesi için ne, ne lazım? Bunun sadece terazi sudur, suya yetişir. Her bölgede suya yetiştiğin zaman tamamıyla seviye aynı bir, yani nasıl dışarıda bir terazi alıyorsun, şey alıyor, mail veriyorsun, aynı şekilde suya göre terazi verilip geliyor. Bazı kısımlar örülmemiş. Bazı kısımlar sekiz metre, dokuz metre, on metre geniş, genişlenmiş. Genişlenen yerler tamamıyla harfiyat dışarı verilip her iki yanı koru sabitle taşla örülüp ve bir metre boyunda beton kapak üzerine çekip kapatmak lazım. Tünellerin yüksekliği yüz yirmi santimden aşağı olmaması lazım. Her iki tarafı, her iki tarafı koru taşla örülüp üzerine beton kapak atılması ve genişliği en azından altmış santimden aşağı olmaması lazım. Bazı kısımlar şimdi e, projeleri yetmiş seksen santim yapıyorlar. yetmiş seksen santimde zaten yetmiş seksen santim su birikiyor. E, yetmiş seksen santimde su insan balık gibi girip çalışamaz. En azından yüz yirmi santim olacak yükseklik. Genişliği altmış santim rahat sene su doğduğu zaman, geldiği zaman tabi toprağı erite erite getirip dolduruyor. En azından her sene bir sefer, her sene senede başlar, sıfırdan başlar ta baş kuyruğuna kadar ekibin çalışması lazım ki şehir sulaması kesildiği zaman, bundan sonra içme suları kesildiği zaman biz sürekli buradan fidancıra, fidancıra su alıp şehre dağıtırdık sulama suyuyla. Vatandaşın yönü, kilimi hepsi tamamıyla burada yıkanıyordu. Ama şu anda millet de kurudu, ağaç da kurudu, vatandaş da kurudu.
Her bakımdan bir mühendislik harikası olan Urartu kerhizleri arazinin topografyasına uygun olarak yer yüzeyinden dikey vaziyette beş ila yüz yirmi metre aşağıda açılan yatay yeraltı kanallarından oluşmaktadır. Bu yeraltı yatay su kanallarının ya da kerhizlerin uzunluğuysa beş ila altmış kilometreyi bulmaktadır.
Kerhiz çalışması yüksek yerde bulunan bir su kaynağından kar ve yağmur sularının yer altına sızması sonucu geçirgen tabakada bulunan yeraltı suyundan belirli aralıklarla, örneğin on ila yüz metre açılan kuyulardan çıkarılan toprağın atılmasıyla başlar. Yer altında çalışırken kullanılan aydınlatma kandillerinin ışık gölgesi kullanılarak bulunan yön tayin etme sistemi kenkan denen kerhiz ustalarının işini kolaylaştırmıştır. Suyun önünü açıp doğal akar kot eğimi içinde, yani bu da yüzde bir ile binde altı demektir, dışarı taşımaktadır. Bu sistem özellikle suyun az olduğu kurak yerlerde suyun buharlaşması dolayısıyla kaybını önlediği gibi aynı zamanda suyun dıştan kirlenmesini de engellemektedir. Mukanni olarak bilinen bir mühendis ya da kerhiz ustası tarafından uygulandığı bilinen bu sistemin yapılışı şöyledir. Önce su tabakaları deney kuyularıyla tespit edilir. Bir ana kuyu kazılır. Belli uzaklıklarda diğer kuyular açılır. Kuyular tabandan birbirleriyle birleştirilir. Açılan kesit bir karızcı geçebilecek büyüklüktedir. Kazılan toprak torbalarla düşey kuyulardan dışarı atılır. Arazinin yapısına bağlı olarak açılan tünellere çökmeleri önlemek için kaplama da uygulanır. Ve bu güçlü ve kolektif bir kamu iradesinin ürünü olan kerhizler sayesinde aslında doğada hep var olan yaşam kaynağımız su, insan eliyle daha faydalı alanlara getirilerek daha büyük bir anlam kazandırılır.
Bu, bu e, kerhizleri, e, onarımları kenkan denilen ustalarımız, e, bir de çark ustaları denilen bir ekip tarafından yürütülüyordu. Bugüne kadar e, günümüze bu kenkan sayısı oldukça azaldı. Kimisi emekli oldu, kimisi rahmetli oldu. Sayıları oldukça azaldı. İki ve üç tane kenkan ustası günümüze taşmakta. Eğer bunları da ileride bunları el atmazsak, bu kenkan ustaları sayılarını artırmazsak, bunların şeyini e, imkan sağlamazsak, yerine yeniden yenileri almazsak ileride bunların da e, bulamayacağız. Bunların onarımları da e, oldukça zor olacak. Dolayısıyla bunlara da el atmamızda fayda var diye düşünüyorum.
Bu yedi sekiz metre gelişme olan kısmın tamamıyla bir metre boyunda koru taş örüp üzerine beton kapağı atmamız lazım. Tabii tehlikeli noktalar da olduğu yerde biz yön değişip bypass alıp yapıp başka yönde koyu değişip yerinde koyu sıfırları karşılaştıracağız. Buraya da tabii icraat lazım, destek lazım, taş lazım, e, devletin takip etmesi lazım ve vatandaşın da temiz tutması lazım. Dört tane ekibin veya üç tane ekibin çalışması lazım. Her bir ekip dört kişiden ibarettir. İki aşağıda olur, iki usta, iki üstte olur. Bir kuvacı olur, bir çarkçı olur, bir usta olur, bir yardımcı olur. Bu şekil ele alırsa inşallah çıkaracağız. Niye? Yapılmayacak neyi var yani? Mesleğimizi yapabiliriz.
Bunu yapıyoruz. Bir günde yere bağlıdır. Bir günde, iki günde, üç günde bir kuyu vuruyoruz. Ondan sonra altını delip tünel şeklinde, kanal şeklinde deliyoruz. Öbür kuyuya gidiyoruz. Su geldi mi elə o tünelde gidiyor o kuyuya, o kuyuya, o kuyuya öyle devam edip gidiyor.
Kuyuların araları yirmişer metredir.
yirmişer metre, evet.
yirmi metreden bir kuyu var. Bu kuyular tamamıyla tüneli birbirine bağlıdırlar.
Evet. Evet.
Bazı kısım yükselmiş, onu önermek lazım. Bazı kısım sap sağlamdır.
Evet.
İnsana sadece temizlemesi gerekir. Gereken yerler örülür. Ve tabii her bölgede su var. Her bölge hangi kuyuya inerse o kuyuda, o damarda su var. yetmiş, seksen, doksan tane kuyuya yakın olan bir şeydi, kerizdir. Bunları tamamıyla ele aldıktan sonra, temizledikten sonra eskiden daha fazla su gelir. Eskiden daha da fazla e, akıntılı olur, eskiden daha fazla da elverişli olabilir. Kenken olarak işe bin dokuz yüz altmış altı tarihinde başladım. bin dokuz yüz doksan üç senesinde emekli oldum. Yıllarımızı bu kerezlerden geçirdik. otuz otuz beş tane ustadık yeraltı ustası olarak. Şimdi hali hazırda iki tane usta kalmış. Bir Eşref Tuci şu anda karşınızda bulunuyor. Bir de Hüseyin Kuşman arkadaşım var. Rahatsız olduğu nedeniyle bugün gelemedi. Şu anda Van bölgesinde iki tane yeraltı ustası var.
Kenken Usta var. Bir Eşref Tuci, bir Hüseyin Kuşman. Bize altmış üç altmış beş yaşlarına gelmiş artık. Gittikten sonra bu tamamıyla bu eser çöker gider. Urartu döneminde kalan bir eser bazı bölgelere geldiğin gibi sanki yeni yapılmış şekilde. Bazı bölgeler çökmüş, su düşüyor üzerine. Kuyunun ağzı açık hali ne devlet tarafında yapılıyor ne vatandaş koruyor bunu. En azından dört beş sene yeni husa yetiştirmemiz lazım ki biz tabi yaşlandı, daha gücümüz de yok. Yeni bir nesil yetişir, bu kerizleri ele almamız lazım.
Kesin belli olmamakla beraber kerhizler Urartular döneminden kalma bir yeraltı sulama sistemidir. Van'da kırk sekiz tane kerhiz kanalı yapılmış. Kerhiz kanallarından Van'a gelen suyla içme, kullanma ve tarım amaçlı faydalanılmış. Bugüne kadar kerhizlerin yüzde doksanı harap olmuş durumda. Günümüze kadar kalan üç kerhiz var. Bunlardan en azından bir tanesi onarılıp turizme ve kültür mirasına katkıda bulunulabilir diye düşünüyoruz.
Kehrizler daha önce devlet su işleri tarafından onarılıyordu ve yıllar bakımı rutin olarak yapılmaktaydı. Ancak sulama sahası azaldıkça, mevcut sulama alanları inşa haline dönüş, dönüşünce tamamen kehrizlerden devlet su işleri el çekmeye zorunda kaldı. Kan, kanımca bugünkü, bugünkü kehrizleri eğer bu mevcut saydığım üç dört tane kehrizi onarılması mutlaka elzem görülürse bunu ya belediye tarafından el atması veya da özel idare tarafından el atması, en önemlisi Kültür Bakanlığı tarafından e, el atı, atılıp e, en azından bir iki üç tane kehrizin faal olup hiç olmazsa gelen insanların, gelen turizmin açılması çok önem arz etmektedir diye düşünüyorum.
Buna bir büyük destek devlet tarafında bir ekip veya genellikle yeni bir nesil yetiştirmek lazım. Kadrolaşma. Alır beş on tane adam, eski arkadaşlarımız, husalarımız ve bizimle birlikte başta olmak üzere bunları beş üç dört ay çalıştırıp yetiştirmemiz lazım.
bin dokuz yüz altmış altıda Van kerhizlerinde iki değirmeni çalıştıracak kadar su vardı. Kesile kesile bu hale geldi. Şu anda Van'da ne sebze yetişir, ne hayvan yetişir, ne insan yetişir. Tamamıyla kalmışlar belediyenin suyuna. O su da kırk elli kilometreden geliyor. Vatandaş suyunu akıtıyor bahçesine. yirmi dört saat su bulunamıyor. Ama bu kerhiz akmış olsaydı belediye kapı kapı dolaşıp suyu dağıtıp giderdi. Ama şu anda her şey ortada. Kerhizler Urartu döneminden beri duruyor. Bugün niye kullanılmıyor?
Kerhizler kurudu, bağlar kurudu, ziraat kurudu. Vatandaş susuzluktan vuruldu.
Eğer imkan verildiği takdirde e, taze kehrizi, sofu, ke, sofu kehrizi, e, e, eski yenge kehrizi, bir de Hacı Bekir kehrizi, üç tane kehriz, bir vakıf kehrizi olmak üzere dört tane kehriz elden geçirilirse yeniden eski günlerine kavuşabilir ve hem içme suyu olarak hem kullanma suyu olarak hem kültürel olarak hem turizm olarak e, şehrimize kazandırmış e, olabiliriz e, imkan verildiği takdirde.
Koordinatları ve mesafeleri belli olan yirmi iki tane kerhizin bugüne kadar gelmesi sağlandı. Ama son iki kerhiz ustası olan kenkanlar da emekli olunca, yenisi yetişmediği için kenkanlık mesleğiyle birlikte kerhizler de bakımsızlıktan ve ilgisizlikten yok olmak üzereler. Kerhizler daha önce devlet su işleri tarafından onarılıyordu. Yıllardır bakımı tam olarak yapılmaktaydı. Ancak sulama sahası azaldıkça, mevcut sulama alanları inşaat haline dönüşünce tamamen kerhizlerden devlet su işleri el çekmek zorunda kaldı. Özellikle Van'da yerel yöneticilerin plansız ve öngörüsüz imar ve altyapı çalışmaları sonucu var olan birkaç kerhiz de kurumuştu. Öte yandan Sofu, Vakıf, Kara Mehmet, Çavuşpaşa, Kendirci, Taze, Körçalık, Eski Yengi, Hacı Bekir, Mirza, Askeriye kerhizleri de son Van depreminde yok oldular. Yani üç bin beş yüz yıllık Urartu kerhizleri depreme ve tarım alanlarına kent yapan insanoğluna dayanamadı.
Su hayattır. Eğer bunu e, önem vermesek yaşam kaynağımız sudur. Bu tehlike sinyalleri çalmakta gerçekten çok önem arz etmekte. Bunu eğer önemsemezsek geleceğimiz çok felaketle sonuçlanır diye, diyebilirim.
kırk elli kilometreden öte yanda geli hep taşlı vatandaş kırıp suyunu suyunu akıtıyor bahçesine. Vatandaş yirmi dört saat, ben şahsım olarak yirmi dört saat su namaz kılamamışım, susuzlukta su bulamamışım. Ama bu keriz akmış olsaydı arabayla gel burada alıp mahalle mahalle teke ev kapı kapı suyu dağıtıp giderdiler. Ama şu anda bir şey yok ortada. Yangın var yani.
Bölgede süren terör nedeniyle aşırı göç alan Van merkezinde oluşan varoşlar, askeri tankların kanalları kapatması ve yerel yöneticilerin de var olan kerhizleri tahrip etmesi sonucu iki bin sekiz yüz yıldan bugüne Van'ın yaşam kaynağı tarihi Urartu kerhizleri de yok oluyor. Van'a yeni kenkanlar gerek.
Van kedisi gibi göle maviş maviş bakan bu tarihi su medeniyeti tüm insanlığın ortak zengin mirası olarak birer sanat ve kültür harikası özelliğiyle keşfedilmeyi, korunmayı, tanıtılmayı, kullanıma kazandırılmayı bekliyor. Van Gölü canavarı masalından medet uman turizmciler için zengin bir miras olarak yer altında yeniden keşfedilmeyi bekleyen Urartu kerhizleri en doğru adrestir. Yerleşik kent kültürünün yaşamsal kurallarından biridir su kültürü. Van'ın yani suyun mavi gözü ağlıyor mu, kanıyor mu? Yaşam kaynağımız su, yaşamımızı tehdit ediyor. Su gibi aziz olmanın tam zamanı.
Çirkinlerin kahrı çekilmez güç olur, dert olur, güç olur, dert olur, güç olur. Çirkinlerin kahrı çekilmez güç olur, dert olur, güç olur, dert olur, güç olur. Haydi Efe.